Evet. Cevat Şakir Kabaağaçlı, bu Halikarnas balıkçısı, Türk yazar, çevirmen, çizer, gazeteci, turist rehberi ve sevgili arkadaşlar 10 dil biliyormuş. Evet. Doğum günü 17 Nisan Merhaba Günü olarak kutlanıyormuş. İlginç tabii. Bu arada yani yazdığı bir yazı nedeniyle Bodrum'a sürülmüş 1925'te. Bodrum'a gelişini anlattığı kült eserleri Mavi Sürgün'de Cevat Şakir Kabaağaçlı'dan Halikarnas balıkçısına dönüşümünü anlatmıştır. Türkiye'de deniz edebiyatının öncülüğünü yapan Halikarnas balıkçısının eserlerinin ilham kaynağı Bodrumlu süngerciler, balıkçılar, kaptanlardır. Halikarnas balıkçısı Türk ve dünya turizmine mavi yolculuk kavramını kazandırmıştır. Balıkçı sayesinde Türk aydınları deniz kültürüyle tanışmış, mütevazi teknelerde Anadolu tarihi ve kültürünü tartışmışlardır. Halikarnas balıkçısı ve yakın arkadaşlarının 1940'larda başlattığı mavi yolculuklar günümüzde Bodrum'un ekonomisine yön veren, dünyanın çeşitli ülkelerinden insanların katıldığı özgün bir tatil şekli olmuştur. Bodrumlu'nun her konuda akıl hocası olan balıkçı botanik bilgisi ve sevgisiyle de Bodrum'a katkı sağlamış, birçok bitki türünü Bodrum'a kazandırıp bölgede turunç üretimini artırmıştır. Balıkçı Bodrum Belediyesi'nde kadrolu bahçıvanlık yapmıştır. Anadolu'yu kültürlerinin geçiş noktası değil, kültürlerin doğduğu yer olarak tanımladığı Mavi Anadoluculuk düşüncesi ve araştırmalarıyla tarih okumasını değiştirmiştir. Akdeniz Lili'ye dikkat çekmiş, Anadolu insanın denizi köklerini ve doğası ile ilişkilerini irdeleyen deniz kültürüne katkılarını irdelemiştir. 10 dil bilen bir poliglot ve çevirmen olan balıkçı önemli eserleri Türkçe'ye çevirmiştir. Farsçadan Türkçe'ye, İngilizce ve Latince'ye yaptığı çevirilerin yanı sıra İtalyancadan da çevirileri bulunmaktadır. Türkiye grafik tasarım tarihinin mihenk taşlarından olan balıkçının kapak tasarımları, illüstrasyonları, karikatürleri ile kendi kitapları ve yazıları için yaptığı resimleri de bulunmaktadır. Doğum günü 17 Nisan Merhaba Günü olarak kutlanmaktadır. Özel koleksiyonu ve zengin arşiv malzemesi Bodrum Belediyesi'ne bağlı Bodrum Deniz Müzesi'nde yer almaktadır. Gezemedim arkadaşlar çünkü şey kartı almıştım. Müze kartı, fakat müze kartını uygulamasını indiriyorsunuz. Daha sonra işte gördüğünüz gibi indirip tekrar mail adresinden onaylıyorsunuz falan filan işte. İşte bizim Halikarnas balıkçımız heykeli. Yani yazar, gazeteci, ressam, sonra ne bileyim çok yönlü sevgili arkadaşlar. Denizci.
Yani işte böyle kıymetli insanlar gelip geçmiş görüyorsunuz. Bodrum Belediyesi de şurada. Şurası çarşısı. Evet, hoşça kalın.